Merhaba değerli öğretmenim. Öğretmenlerimizin özelliklerini bitirdik. Sırada ne var? Öğrenci özellikleri ve sınıfın eğitsel düzeni. ÖSYM'nin de sevdiği soru kalıplarından bir tanesidir ve kulaklarını aç, iyi dinle. Neyle başlıyoruz? Öğrenci tipleri, öğrenci özellikleri. Nelerdir hocam? Başarılı öğrenci. Ah, bak başımızın tacı öğrenci tipi. Nedir hocam bu? Akademik olarak iyi düzeydeki öğrencilerdir. Akademik olarak iyi düzeydeki öğrencilere ne diyoruz biz? Başarılı öğrenci tipleri diyoruz. İkinci öğrenci tipimiz ne? Sosyal öğrenci tipi. Bak sınıfın bir tiyatro gösterisi vardır. Bir gidersin ana Ayşe orada. Ondan sonra dönersin, yıl sonunda sınıflar arası bir müsabaka yapılacaktır. Bir bakarsın orada. Münazara yapılacaktır orada. Uçurtma şenliği orada. Afiş yarışması düzenlenecek orada. O zaman sosyal öğrenci nedir hocam? Okul içi etkinliklerde etkin olan öğrenci tipidir. Nelerde? Tiyatrolarda, korolarda, spor müsabakalarında en çok bu öğrencileri görürüz. Ama matematikle, fenle pek araları <laughs> yoktur bunların. Peki bağımlı öğrenci dediğimiz ne hocam? Tek başına hareket edemeyen, birilerinin gözünün içine bakan tiplerdir. Mantığı hep ne yapar? Sınıf başkanı mı seçeceğiz? Yanındakine bakar. O kime oy kaldırıyorsa onu kaldırır. Yarın şuraya gideriz mi diye sorduğunda diğerini bekler. O cevap verirse ona göre cevap veren tiplere ne diyoruz hocam biz? Bağımlı diyoruz. Gölge öğrenci tipi dediğimiz ise nedir hocam? Bak gölge öğrenci tipi ise ne yapar hocam? Yok hükmünde. Yok hükmünde. Varlığı ve yokluğu belli olmayan. Aradan yıllar geçer. Sınıftaki arkadaşlarınızla konuşurken dersiniz ki ya arkada oturan bir çocuk var diye adı neydi? Kimse adını hatırlamaz. Veya söylerler böyle birisi vardı. Allah Allah, bizde bir sınıfta öyle birisi mi vardı dersin. Bunlar da nedir hocam? Gölge öğrencilerdir. Ve yabancılaşmış öğrenci. Hiç istemediğimiz öğrenci tipidir bu. Nedir hocam? Okula uzak. Benim burada ne işim var diyen öğrenci tipleridir bunlar. Dolayısıyla ne vardır hocam? İstenmeyen davranışlarda en çok bunların isimleri geçer. Disiplin kuruluna en çok bunlar gider. Kavga gürültüde en çok bunların neyini görürsünüz hocam? Adlarını görürsünüz. Biz bunlara ne diyeceğiz? Yabancılaşmış öğrenci diyeceğiz. Maskot öğrenci ise bunlar nedir hocam? Hayatları kakara kikiri. Nedir hocam? Bunlar sadece Gülme amaçlı. Dertleri sadece eğlence amaçlı olandır. Her şeyi alaya alan, her şeyden bir eğlence, sohbet, muhabbet çıkartan tiplerdir. Sabotajcı öğrenciler ise bunlar da ne yapar hocam? Bakın, dersi işletmeme üzerine kuruludur. Ders yaptırmama üzerine kuruludur. Öğretmen der ki, evet çocuklar açın defterlerinizi, şu konuyu yazacağız. Aman hocam yazı yok, yazı yok, anca yoruluyor, yazmayalım artık. Şunu yapalım, yapmayalım, bunu yapmayalım, yapmayalım. Ne yapalım onu da söylemezler ha bunlar. Bunlar sadece muhaliftir. Hiçbir şey yapılmasını istemezler. Bunlar da sabotajcı öğrenci tipleri aklınızın bir köşesinde bulunuversin. Dedikten sonra bizim için önemli konu başlığı ne hocam? Eğitsel ortam. Bak ne demiştik? Öğretmen var, öğrenci var, bir de ne var? Sınıf, bağlam var. Bu iş ve işlemler burada hareket ediliyor. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Öğrenme ve öğretme sürecinin etkili ve verimli olabilmesi için eğitsel ortamı da düzenlemem gerekir. Bunlardan hocam bizim için en önemli olan şu oturma düzenleri. Ama diğerlerine birkaç cümleyle bakmakta fayda vardır. Ne hocam? Sınıfın büyüklüğü. Bakın sınıfın mevcudu. Sınıfın mevcudu ve sınıfın metrekare olarak büyüklüğü de olmalıdır hocam. Öğrencilere uygun olmalıdır. Ana sınıflarında ne vardır hocam? Bak 20'nin üzerinde öğrenciyi sınıfa almazlar. En fazla hadi 24 olsun derler. Üniversitede ne oluyor? 500 kişiyi bir amfiye doldurup orada ders anlatıyorlar. O zaman sınıfın büyüklüğü mevcudunda ne yapılır hocam? Öğrencinin o bulunduğu yaş grubu ve öğretmene olan ihtiyacı ne yapılmaz? Göz ardı edilmez. O yüzden ana sınıflarında öğrenci sayısı az, ilkokulda bir tık daha yukarı, liseler daha kalabalık, üniversiteler çok kalabalık olabilir. Ama yüksek lisans doktorada ne yaparsın? Sayılar yine birlere, ikilere düşüverir. Sınıfın mevcudu büyüklüğünden kastettiğimiz budur. Geldik renkler. Öğrenme öğretme sürecinde renkler önemli midir? Evet önemlidir değerli öğretmenlerim. Genelde nasıl renkler tercih edilmelidir hocam? Okullarda açık ve açık mavi renkler ne yapılır hocam? Okullarda daha çok tercih edilir. Böyle karabasan gibi insanın içini bunaltan ne yapılmaz hocam? Renkler tercih edilmez. Geldik ışık. Işık da öğrenme öğretme sürecinde etkili midir? Evet bakın. Loş bir ortamda yazdıklarınız gözükmez. Çok fazla ışık olan yerde rahatsız oluverirsiniz. O yüzden biz nerede hocam? Işıklandırma nasıl olmalı? Yeterince olmalı. Az da değil, çok da değil. Peki hocam ben ışıklanmayı, aydınlatmayı nasıl sağlamalıyım? Bak mümkünse doğal aydınlatma en güzelidir hocam.
Yani güneş ışığıyla aydınlatmak en güzelidir. Yani okulun bodrum katına bir ana sınıfını yaptın, 50 tane ledi koydun, Allah ışıl ışıl yanıyor. Bak çok güzel aydınlatma. İyi değil hocam. Güneş ışığı gelsin misler gibi. O yüzden nedir hocam biz ne deriz? Aydınlatmada doğal ışık önemlidir. Mümkünse ne hocam? Bakın floresanlar nedir? Kullanılmalıdır deriz. Geldikten sonra görünüm. Görünümde ne olmalıdır hocam bakın. Sınıfta var olan tüm materyaller, tüm eşyalar birbirleriyle ne içinde olmalı hocam? Uyum içinde olmalı. Bizde bir söz vardır. Papaz harmanı gibi derler hocam. Bakıyorsun içeri giriyorsun, pano kırmızı, tahta yeşil, sıranın biri turuncu, öteki kahverengi, beriki yeşil, duvar masmavi, öbür taraf başka bir renk, sandalye bir renk. Ne yok birbirine? Bir uyum, ahenk yok. Biz ne deriz hocam? Sınıfa girdiğin zaman panodan tahtaya, sıralardan masaya, öğretmen masasından öğrenci sıralarına, sandalyelerine varana kadar ne olmalıdır? Hepsi bir bütün içinde olmalıdır. Ya hocam üf bu da takılır mı? Vallahi hocam öyle estetik kaygısı olan insanlar var ki sınıfı bir görüyor, o sınıf ona ömür boyu ne oluyor hocam? Yıl içerisinde haram oluyor. Adam ne yapıyor? Keyif almıyor ortamdan bulunmakta. Ben hep şunu derim hocam. Öğrenciler okullara hayatlarını verirler. Öyle değil miyiz hocam? Hayatımızı vermedik mi okullara? O zaman okullarda bize hayatımızı vermek zorunda. Yani ben güzel bir sınıfta oturmayı hak ediyorum. Temiz bir sınıfta oturmayı hak ediyorum. Ben içeri girdiğim zaman çöplerin üst üste dizildiği, ortalıkta çerin çöpün olduğu bir sınıf istemiyorum. Öğrenme öğretme sürecinde etkili midir? Etkilidir. Az veya çok hocam. Seni çok etkilemiyordur da beni çok etkiliyordur diyoruz. O zaman temizlik önemli. Sıcaklık hocam bakın yine ne gibi? Işık gibi. Azı da zarar, çoğu da zarar. Çok sıcak bir ortamda insanı mayıştırır. Çok soğuk bir ortamda insanı canının derdine düşürtür. Bana ne senin anlattığın toplamadan çıkartmadan diyor çocuk. Donuyor. O yüzden ne deriz hocam? Ne sıcak olmalı ne soğuk. Ortalamada şunu deriz hocam biz. 21,5 ile 23 santigrat derece arası bizim için en ideal sıcaklıktır klimalar açısından diyoruz. Geldik oturma düzeni. Bak burası önemli işte. Oturma düzenleri önemli. Niçin? Öğrenme ve öğretme sürecinin etkili ve verimli olabilmesi için ne yapmalıdır öğretmenim? Öğretmen sınıftaki oturma düzenini dizayn etmelidir. Soru şu. Hocam en iyi oturma düzeni hangisi? Bak içinizden bir şey şimdi diyor ki hocam çağdaş oturma düzeni U oturma düzenidir. Değildir. Hocam şimdi buraya dikkat et. Oturma düzenleri için bilmen gereken ilk cümle nedir biliyor musunuz hocam? Her durum için uygun. Her duruma uyan. Mükemmel olan bir oturma düzeni yoktur. Nasıl vardır hocam oturma düzeni? Öğretmenin kullandığı yöntem tekniğe, öğretmenin kullandığı araç gerece veya öğretmenin amacına hizmet eden oturma düzeni vardır veya yoktur. Yani oturma düzeninin iyisi, kötüsü, güzeli, çirkini, huylusu, huysuzu yoktur hocam. Nedir? Amaca uygun olanı vardır, amaca uygun olmayanı vardır. Nasıl hocam? Şimdi soru şu. Çatal iyi mi kötü mü? Hocam iyi. Çorba iç bakayım. Bak o zaman bu çatalın iyiliği veya kötülüğü değil hocam. Sen çatalı uygun yerde kullanırsan çatal güzel bir şey. Ama çatalı tutar da çorbada kullanırsan çatalın suçu yok burada. O yüzden biz ne diyoruz değerli öğretmenim, buraya dikkat et. Oturma düzeni açısından çatal, kaşık, satır neyse U düzeni, tekli sıra, tek sıra, laboratuvar düzeni, küme düzeni de bunun gibi. O zaman öğretmen ne yapar? Amacına göre, aracına göre, sınıftaki öğrencilerin durumuna göre, kullanacağı öğretim yöntem ve tekniğine göre sıraları ne yapmalı hocam? Ne yapmalı? Değiştirmeli. O zaman hocam ben okul müdürü olarak sınıfları gezdiğimde bir yıl boyunca sınıflardaki oturma düzenlerinin hiç değişmediğini gördüğümde o öğretmenle ilgili ne düşünürüm? Bir, ya bu adam hep aynı yöntem tekniği kullanıyor ya da oturma düzeninin yöntem tekniğe, araca veya hedefe göre değişmesi hakkında bir fikri yok derim. Dedikten sonra geçiyorum hocam. Ben hangi durumda hangi oturma düzenini seçersem doğru bir iş yapmış olurum. Yani ben tekli oturma düzenini hangi durumda hangi amaç için seçersem öğrenme ve öğretme sürecim etkili ve verimli olur. Buna bakalım. Tekli oturma düzeninde ne yapar hocam? Bireysel oturma düzenleri vardır. Öğrencinizden belki hatırlarsınız. Mavi tek sandalyeli sıralar vardı. Bak hepimiz tek tek otururduk orada. Peki bu oturma düzeni iyi mi kötü mü? Hocam kötü diyorsan var ya geliyor ayakkabı şimdi. Bak hocam neye göre? Bak neye göre? Tamam. Ben diyorum ki öğrenciler kendi hızında ilerlesin. Kendi hızında ilerlesin. Bak kendi hızında. Bireysel olarak çalışsın. Bireysel olarak çalışsın. Ve ne olmasın hocam? Diğerleriyle iletişim kurmasın diyorsam o zaman en iyi oturma düzeni nedir? Sıradır. O zaman öğretim yöntem tekniklerinde can dostum, candan dostum, Can Köni size şunu anlatacak. Diyecek ki bireyin kendi hızında ilerlediği yöntem nedir diyecek hocam? Programlı öğretim diyecek. Programlı Öğretim. O zaman dersinde programlı öğretim anlayışına göre ders işleyen bir öğretmen neyi tercih eder? Sırayı tercih, tekli oturma düzenini tercih eder. Al cebe. Geç ikincisine. Sıra oturma düzeni. Sıra oturma düzeni de bizim en çok okullarda gördüğümüzdür. Ne yapar hocam? Bir sıra vardır. 2-2 yüzümüz tahtaya, öğretmenin de bize doğru oturma düzenidir. Peki bu düzen, oturma düzeni iyi midir kötü müdür? Şimdi ne dedin? Neye göre, kime göre? Şimdi neye göre, kime göresine bakın. Eğer ben dersimde sunuş yolunu tercih edeceksem, anlatım yolunu tercih edeceksem, öğretmen merkezli ders işleyeceksem, dersimde yazı tahtasını kullanarak ders işleyeceksem, konum çok, sürem az ise neyi tercih ederim? Sıra oturma düzenini tercih ederim. O zaman bana derse ki öğretmen konuyu yetiştirmekte zorlanıyordu. Bu yüzden de sunuş yolunu tercih etti. Hangi oturma düzeni benimsedir derse sıra oturma düzenidir. Al C, B. Peki değerli öğretmenlerim, sıra oturma düzeninin öğretmene sağladığı en büyük avantaj nedir biliyor musun hocam? Ne yaparsın? Disiplin olayını daha net sağlayabilirsin. Niye? Tüm sınıf neyindedir hocam? Senin kontrolün altındadır. Peki şuna bak. Öğrenci birbiriyle iletişim kurabilir mi? İletişim yok denecek kadar azdır. E niye? Bir yanındakiyle konuşursun. Başka kimle konuşacaksın? Bir iş yapacaksan yanındakiyle iş yapabilirsin. Başka kimse yoktur. O yüzden tekli ve sıra oturma düzenleri nedir hocam? İletişimin az, daha çok anlatım yollarının herkesin kendi hızında ilerlediği yöntemler için uygundur dedikten sonra geldik U düzenine. Bak memlekette sistemi bu bozdu. U oturma düzeni, televizyonlarda U oturma düzeni, U oturma düzeni şöyle iyi böyle iyi. Herkes şunu zannediyor. En iyi oturma düzeni U düzenidir. Değil hocam. Değil. Ben yazı tahtasında ders anlatacaksam U oturma düzeninde oradaki çocuk nasıl görecek? Bak şimdi. Yazı tahtasında şuraya yazı yazıyorum. Şuradaki çocuk göremiyor ki. Tam buradan eğiliyor böyle bakıyor. E nasıl görecek? Dolayısıyla U oturma düzeni nerede güzel bir yöntemdir hocam? Bak öğrencilerin izleme faaliyeti öğretilirken, bir psikomotor beceri öğretilirken, yani öğretmenin derslerinde gösteri ve gösterip yaptırma yöntemlerini uygularken veya ne hocam bir drama faaliyetini uygularken en iyi oturma düzenidir. Türkçeden bir metni okuduk. Ne yaptık? Kırmızı başlı kızı okuduk. Şimdi diyeceğiz ki hadi canlandıralım bunu. Şimdi sıra oturma düzeninde canlandır bakayım.
Şimdi orada çocuk yere yatacak, kalkacak. Orada arkadaki göremiyor ki. Dolayısıyla ne yapıyorum ben? Herkesin rahatlıkla görebileceği U oturma sistemini alıyorum. Ne yapıyor bak? Buradaki de rahatlıkla görüyor. Buradaki de, buradaki de, buradaki de, buradaki de. Hatırla hocam, öğretmenlerimiz deney yapardı. Bak öğretmen deneyi. Bak biz buna gösteri deneyi deriz ha. Öğretmenin yaptığı deney. Gösteri deneyi. Öğretmenimiz deney yapardı. Öndeki iki kişi görürdü. Bir de arkadakiler hafif ayağa kalkardı. Birazcık ondan sonra ayağa kalkar. En arkadakiler ne yapardı? Kendi aralarında geyik yapardı. Niye? Göremiyor ki adam. Dolayısıyla ilk başa geri dön. Sınıf yönetimi öğrenme ve öğretme sürecini etkili ve verimli hale getirme işiydi. Öğretmen burada deney düzeni hazırladı. Mükemmel işler yapıyor. Da sınıf ona göre düzenlemedi. Dolayısıyla ne oldu? Etki ve verim az oldu. Allah Allah diyor ondan sonra. Ya ben sınıfta deney de yapıyorum ama kimse de anlamıyor konuyu. Anlamaz kardeşim, göremiyor ki çocuk. Dolayısıyla U oturma düzeni izleme yapacaksa, bak televizyon izlemeyecek ha, yapılan bir davranışı. Mesela ne yapıyoruz hocam biz? Öğrencilerimize ilkokulda yazı yazmayı öğretirken öğretmen burada ne yapabiliyor? Öğrenciyi çok rahatlıkla kontrol edebiliyor. Hepsine bakabiliyor. O zaman U oturma düzeni ne zaman tercih edilir derse, öğretmenin veya öğrencilerin bir şeyi izlemeleri gerekiyor ise herhangi bir kafanın, gözün, saçın çocuğun önüne engel olması istenmiyor ise en iyi oturma düzeni nedir? U oturma düzenidir diyorum ve geçiyorum daire oturma düzenine. Daire oturma düzeninden kastettiğimiz şey nedir hocam? Bir çember şeklinde yuvarlak masanın etrafında öğrenciler oturur. Peki bu yöntem nerede çok güzeldir hocam? Bak bu yöntem en iyi tartışma yöntemlerinde veya öğrencilerin fikir alışverişinde bulunduğu bilgilerini ne yaptı hocam? Birbirleriyle paylaştığı ortamlarda en iyi oturma düzeni nedir hocam? Daire oturma düzenidir. Dolayısıyla ben öğrencilerimle ne yaparsam hocam? Beyin fırtınası tekniğini kullanırken ne yaparım? Daire şeklinde oturturum. Niye? Öğrenciler fikir alışverişinde bulunacaklar diye. O zaman buraya baktığımda öğrencilerin birbirleriyle neyi yüksektir burada hocam? İletişimleri yüksektir. Mantık budur. Dairenin bir de şu güzelliği vardır hocam. Ast üst ilişkisini ortadan kaldırır. Nasıl hocam ast üst ilişkisini ortadan kaldırır? Bak şimdi bir yemeğe gittiniz. U sisteminde oturuluyor. Şurada kim oturur?
Patron değil mi? Ama dairede kimin nerede oturduğunu yapmaz? Belli olmaz. O yüzden statüden kaynaklı fikrini söylememe veya statünün altında ezilmenin önüne geçmek için de ne tercih edilir hocam? Daire oturma düzeni tercih edilir. Bana soru kökünde derse ki dersinde öğrencilerin tartışma yapmalarını istiyordu, fikir alışverişinde bulunmalarını istiyordu derse en iyi oturma düzeni nedir? Dairedir dedikten sonra geldik ne hocam? Küme oturma düzenine. Küme oturma düzeninde mantık nedir hocam? Bakın küçük gruplar vardır burada. Ne vardır hocam? Bakın küçük gruplarla çalışma vardır. Bak şu grup kendi içerisinde çalışır, şu grup kendi içerisinde çalışır, şu grup kendi içerisinde, şu grup kendi içerisinde çalışır. Dolayısıyla küme yönteminde en iyi ne vardır hocam? Bakın aktif öğrenme yöntemi için, işbirlikli yöntemleri için en iyi yöntem küme oturma düzenidir. Niye? Öğrenciler birlikte ne yaparlar? Bir şeyleri üretebilirler. Birbirleriyle en iyi şekilde iletişim kurabilirler. O zaman bana derse ki öğrencilerin birbirleriyle en iyi şekilde iletişim kurmasını ve birlikte bir şeyler üretebilme becerini sağlamak istiyordu. Hangi yöntemi tercih ederlerse küme yöntemidir. Hocam bak dairede de kişiler fikir alışverişinde bulunur. Ama bir arada gemi yapabilir mi bunlar? Masa ben oradan uzatacağım, sen bana makas uzatacaksın. Zor. Ama kümede ne var hocam? Daha yakınız birbirimize. O yüzden nedir hocam? İşbirlikli yöntemler için grup içi iletişimin en yüksek olduğu yöntem burasıdır. Şimdi bak değerli öğretmenim, ÖSYM basma kalıp ifadeleri sever. Dikkat et. Bak kümede tüm sınıf, bakın tüm sınıf birbirleriyle iletişim halinde değildir. Bak tüm sınıf değildir. Ne vardır hocam? Grup içidir. Bak bunu unutma. Grup içidir. Öğrencilerin tamamı aktiftir. Öğrencilerin birbiriyle iletişimi yüksektir. Ama tüm sınıftaki öğrenciler birbirleriyle iletişim halinde midir? Grup içi iletişimler yüksektir. İşbirlikli yöntemler için uygundur dedikten sonra geçiyoruz. Neye değerli öğretmenim? Laboratuvar düzenine. Laboratuvar düzeninde de ne vardır hocam mantık? Bak öğrencinin bir tanesi sıranın bu başında oturur, bir tanesi bu başında oturur. Birbirlerine çapraz şekilde dururlar. Ne vardı laboratuvarda? Kişiler deney yaparlardı. Yine can dostum, candan dostum Can Köni size deney yöntemini anlatacak. Mantığı nedir deney yönteminde? Önce kişi bireysel olarak deneyini yapar. Sonra deneyin sonucunu ne yapar hocam? Arkadaşıyla karşılaştırır.
Ben bunu batırdım, turnusol kağıdımın benimki mavi oldu, seninki ne renk oldu diye sorar. Dolayısıyla laboratuvar oturma düzeninde mantık nedir hocam? Kişinin bireysel çalışabileceği, sonra dönüp arkadaşıyla sonucunu paylaşabileceği oturma tarzı benimsenir. Bu da aklının bir köşesinde bulunuversin diyoruz. Ve değerli öğretmenlerim, bu son cümlemizle birlikte neyi bitirmiş olduk hocam? Sınıf yönetimindeki boyutları bitirmiş olduk. Neyden bahsettik? Öğretmen boyutundan bahsettik, öğrenci boyutundan bahsettik ve neyden bahsettik hocam? Eğitsel ortam boyutundan bahsettik. Sağlıcakla kal, hoşça kal. Bir sonraki videoda soruların çözümleri için benim hocamda kal.